Şimdi merhabalar efendim.
Merhabalar canım.
Inferno, Yoldaş, Murat Bey bizlerle.
Bu arada kaybedeceğimizin farkındasın değil mi?
Ne?
Yenileceğiz.
Kanka nereye yeniliyoruz? Gel şuraya ya.
Herifler iyi oynuyor.
Tamam ben de yoldaşta 3, gümüş üçüm yani. Ne var bunda? Biraz yenileceğiz gibi ya.
Yenileceğiz, net yenileceğiz.
Neyse bir şey olmaz.
Ben bu rankı hak etmiyorum kardeşim. Long koşacağız tamam mı şimdi? Biliyor musun nereye?
Sol sol biliyorum sol. Sol.
Tamam. Long koşacağız. Flash flash yok.
Biliyorum.
Sadece bıçakla koşuyor.
Bekle. Aldım silahı. Öldü gel.
Helal. Koş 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 koş.
Evin orada. Ananı. Dikkat et.
Kutu arkası. Uzun kutu arkası.
Gördüm de. Oha oğlum o neymiş?
Ben burayı oynuyorum ben.
Petuperbel. Petuperbel. Senin keleş neyine ya?
Eskiden öyleydim kanka. O yüzden ben öyle atıyorum.
Ne oynuyoruz? Aldım. Aldım. Sola doğru koşup tarayacağım.
Short. Tamam sol.
Sis geldi. Tamam gel. Canım yok. Bekle.
Tamam.
Şunu al. Canım yok. Kuşluyorum. 1 2 3. Kanka headshot yiyorum, adamların vuruşa bak ya.
Ben de headshot attım lan.
Helal lan sana. Yapma. Ayıp ayıp yapma. Evet.
İyi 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 oğlum.
Şurada nacizane kültürümüzü, karakterimizi bozmadan video çekiyoruz. Geldin yaptığın hareketlere bak. Ayıp.
Yok ya.
Sol gidiyorum yine. Arka bakıyorum.
Kanka ikisi de burada.
Kanka.
Geri kaçtılar. Geri kaçtılar bu arada. Bekle.
Tam kaçsınlar.
Apartman oynayacağım.
Apartman mı oynayacaksın?
Yok apartman oynamayacağım, vazgeçtim. Short oynayacağım. Öldü.
Bekle. Bekle.
Gel artık.
Girdim site'dayım.
Site olabilir ya.
Site. Site falan.
Öldü.
Dur bir plant'ten şey alalım ya. Para alalım. Ya bak senin aklını var ya bak. Elimi alıp okşayayım kanka, tamam. Kötü şeyler söyletiyorsun bana.
Gel lan onu.
Git.
Çok iyisin be o. Çok. Ya!
Kütüphane
Nice oğlum. Nice oğlum. Tak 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 tak.
Skoru kasmaya çalışıyorsun değil mi?
Ne?
Ulan kasamadın skoru da.
Skoru nasıl kasamadım? Ha şeyi. Ha sen o skordan bahsediyorsun. İkisi de sol tutacak yine.
Ya eskisi değil mi?
Sağa gidiyorum.
Evet. Az kur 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 kur.
Tamam o da evde. Evde o da.
Eve kur.
Baksana sen oraya. 1, 2, 3 bak.
Hala library. Sis var, bakma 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 bakma. Yak orayı.
Ah lan.
Hakkında ne bileyim.
Kanka belki yerdi ne biliyorsun? Çok mu biliyorsun?
Adam skoplu sniper'la bakıyor sana.
Of ya. Neyse. 80 yemiş kanka adama hiç vuramadın mı? Yo hayır. Bu
Ben nasıl vurayım? Dört canım vardı.
aklına. Grenade yok muydu?
Lan atamadan öldüm zaten, çıktı.
Tamam var mı senin silahın? Tamam varmış tamam. Sol mu yine?
Hadi şunu gidiyoruz.
Short mu?
Evet.
Bok gidiyoruz şurada. Sola da gidemiyoruz. Eve gidiyoruz gel.
Hayır gitmiyoruz gitmiyoruz. Yavaş oynarız.
Tamam bekle ama gitme tek başına sanki oraya. Ama dedim sanki ben sana.
Ah be. Almasın.
Ev sansınlar beni. Arkama bakmayacağım. Bakarsam korkarım.
En son sağydı.
Ananın. Kanka bunların hepsinin şarkıları niye böyle? Ben de istiyorum. Ya Testotayla.
Kötü bir.
Sol. Kanka AWP nedir ya? Sıçtın ki sen. Yaşama ihtimalin yok. Kanka biz 4-3 buradan. 4-4 yaparsak iyi. Değilse 5-3 kaldık. Savunmada alırız ama.
City daha kolay ya burada.
Biliyorum biliyorum City daha kolay da. Son round. Force canım. Git Deagle Miggle al ya. AWP de var gösteremez ki.
Sen beklesene. Apartman gideceğim.
Yakında.
Sağ sol smokelandı.
Smokladı.
Bekle.
İkisi de buraya bakıyor. Bana bakıyorlar. Birisi taş.
Allah için bekle bir ya. Ya kanka önün taş varmış ya. Niye demiyorsun taş var diye?
Taş mı orası? Bak Pit oranın adı.
AK var. AWP o.
Lan bombayı almamışım. Nerede bomba?
Tamam oynarsan alırsın. İki tane flash'ın var.
Takıldım bir yere.
Oraya bence öyle düz çıkma. Ev gitsene.
Ve bakar ya sanki.
Bakmaz. Aa! Koşman lazım. Koşma. Gösterme. Hiç gösterme. Hiç gösterme. Defuse almayı denesin öyle. Bravo sana. Aptalsın değil mi bunu anlamayacak kadar?
Hı?
İyi iyi patladı.
Bomba patlayacak yoksa tavşan herif.
Tamam. Tamam özür dilerim tamam. Tamam çok hakaret ettim sana tamam. Tamam ağlama. Ağlama.
Cazıyor mu?
<sighs> Almamız lazım kanka.
Alırız ya. 4'e 4'te City var.
Burada sağa ben bakayım mı?
Tamam. Ben sola bakarım.
Oğlum koştu.
Bakayım.
Koştu geldi.
İkisi de long. İkisi de long.
Okey okey.
Ama geri dönebilirler.
Yo hala burası. İkisi de burada.
Oha ya.
Oha oğlum önlü arkalı koşuyorlar yavşaklar ya. Oğlum bunları çok iyi oynuyor ya. Kahretsin. Yapamıyorum seni sevmeyi. Ödüyorum. Neredesin sen?
Long şey short'a bakıyorum.
Hadi ya.
Herifler pushlamamızı bekleyecekler ya.
Kapışmamızı bekleyecek adamların aim'i zaten bizimkinden daha iyi. Hayır ya. Hayır ya. Abi! Şaka mısınız ya?
Verdik oyunu. Pingim çıkmaya başladı. 98 ping oynadım saat.
Pingine tüküreyim seni.
Yok ya. Toparlanabilir hala. Ping düşse bir de. Uf, çok kötü.
Var var, burası var. Long var.
Tamam. Bitti mi ping?
Öldü bir. Bu da long. Ses verdi. Long geldi.
Geri dönerse diye arkasına bekliyorum.
Yo hayır, bayağı burada. Girdi sayda.
Geliyor mu o zaman?
Helal.
Öldü.
Onun önündeki AK'yi al, bunu ben alacağım. Aldın mı AK? Niye almadın? Ha bunu ben tamam.
Ne oluyor lan?
Al bunu.
Yok yok, sen oyna.
Ben USP aldım.
Tutacağım ben.
Şey, M4 A1S aldım.
Okey.
Hoplarsa diye. Hoplayamadı. Zıplayamadı. Tamam, ben evdeyim. Yani şeydeyim. Gösterme bence.
Öldü.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Bomba düştü.
Tamam, ben bakıyorum oraya.
Apartman geldi. Apartman geldi. Aldı AK'yi. Altta indi.
İyi var ya. İstiyor musun AK?
Al al.
Alamadım.
Neyse. Gate.
Yine ben gidiyorum sana.
Tutacağım zaten ya.
Aynı şekil. Hadi kanki be. Shift mif basıyor mudur ki benim buradaki?
Olabilir.
Var gibi sanki. Hissettim bilen mi? Çıkmalı mıyım?
Shift'le falan bakabilirsin. Yok yok.
Var, öldü bir. İkisi de oradaymış. Onu yapma. Bekle, plant alırken site'da vur. Gösterme, çok hareket var. Gitsen arkasından.
Yok yok.
Oy, helal lan sana. Yapma kanka, yapma yüzünü. <laughs> Yeter be. Bizi bitirdim be.
Atayım mı silah?
Yok yok.
Atabilirim silahı.
Yok istemiyorum.
Çok yapma bence onu.
Kanka zaten herif prefire atarken kafama vurdu. 9 canım var.
Aklını kafanı senin.
Bana güvenmiyor.
Ev var mı ki ya? Bakma.
Eve buradan bakabiliyorum önce bitti.
Burası boş. Long boş.
İki short kanka. İkisi de short. Short short. İkisi de short.
Okey bro. Biri geçti sayda.
Olmuş olabilir seni.
Oo. Yakından bana. Oha ama. Oha kanka bu ne? Adamların vuruşa bak, Allah rızası için attığı headshot gidiyor ya.
Kanka adam smoke'tan kafama vurdu.
Adamların attığı headshot gidiyor kanka. Bu elo ne?
Öyle öyle işte. Zorlu.
Yok silah çekecek param da yok anasını satayım.
Ver dedim ben sana. Gel lan. Oğlum yine basın.
Ne?
Ha.
Tam side sağ var, ses verdi short ya. Şey long bakmıyorum ha. Short var.
Ay vallahi yalan ya. Short geldi. Diğeri de short.
Ya kanka vuruşlara bak. Allah rızası için.
Çok fena oynuyorlar ya.
Çok iyi oynuyorlar oğlum adamlar. Hadi berabere yapalım şu maçı hadi. Bundan sonra bir el daha gireriz değil mi ya? Girelim bence.
Ne? Yoldaş mı?
Ha.
Olabilir.
Girdi kanka long.
Girsin. Kanka bu herif parmağıma kitabıma şey.
Long girdi, ikisi de long. Bekle long, dikkat et ha. Burada. Dibimde. Koşayım mı lan üstüne?
Koşma.
Helal.
Öldü. Şeyde long'da bakma bakma bakma.
Böyle adamı yerler. Yeter. Of. Elim ayağım titredi kanka. Oyuna bak ya. Adamların eloları çok iyi.
Vuramadı bile.